Dün geçen sene hatta Gürcan abime sor. Geçen sene dedi Ali Bey Pereira döneminde gelmeden. Biz yüzde yetmiş bir kadroyla hocamıza teslim edeceğiz. Kadromuz yüzde yetmiş tamam demişti. Şimdi kaç diyecek? Levent abinin da, yorumunun üstünden çıkarsak. Ama orada bütün işleri bozan Pereira oldu. Yani geçen sene Erol Bulut, Emre Belezoğlu ikilisiyle birlikte transferler yapıldı. Genç oyuncular da alındı yani bu, bu sezon için 3-4 nokta transferle e, yola devam etmeyi düşünüyorlardı. Emre Belezoğlu da devam etmeni. Vitor Pereira geldi. Ben dedi 3 ile oynayacağım dedi. Geçen sene şampiyonluğu bir maçta kaçıran takımı olduğu gibi değiştirdi. Yeni transferler yapıldı. Zaten e, kulübün takımın geldi hali ortada. Şimdi daha başka bir anekdot vereyim size. Lütfen abi. Mesela e, Filip Koku'dan vazgeçip Ersun Yanal'la anlaştığı zaman e, Ali Koç. İşte birlikte çıktılar şeye imza törenine. Ee, de, dediler ki oradan Ersun Hoca'dan bizi ikinci yarının lideri yapmasını bekliyoruz dediler. Şampiyon yapmasını beklemiyoruz dediler. Çünkü zaten 16. mi 17. mi neydi Fenerbahçe? Ersun Yenal geldiğinde. Yani düşme hattındaydı ya da bir üstünde falandı yani. Çok kötüydü e, durum. İsmail Hoca bunu yaptı. Ersun Hoca yapamadı. 6. bitirdi yanlış hatırlamıyorsun o sene e, Fenerbahçe Ligi. Ersoca ile devam etti. Ali Bey, Ali Koç yeni sezonu. Gelip takımı ikinci yarının lideri yapan İsmail Kartal için şimdi seçenek arıyor. Cesus mu şey mi diye. Çünkü biraz önce Levent abinin altını çizdiği gibi Fenerbahçe taraftarını konsolide etmesi lazım. Hedefin arkasını toparlaması lazım. Şimdi burada aplast derken Jesus onu ifade ediyor. Fenerbahçe evet. taraftarı için. Yani arkasında e, şampiyonluklar olan, arkasında e, fi, final olan. finalleri olan. E, ofansif oyunu oynatan. Yani e, disiplinli bir takım yaratan. Evet. E, winner hedefe giden bir teknik e, direktör olarak i, ifade ediyor. Ama geçen sezon başına başlarken Fatih Terim de aynı te, şeyleri ifade eden bir teknik direktördü Galatasaray için. Ya da Sergen Yalçın da aynı şeyleri ifade eden bir teknik direktördü Beşiktaş için. Yani geçmiş başarılar, geçmiş performa, performanslar yeni sezonun e, performansı, görüntüsü için e, çok net veriler vermiyor. Ha şunu veri verip şunu diyebiliyorsun. Bu adam gelir yapar. Bunu diyebilirsin. Çünkü yapmış daha önce. Ama elindeki malzeme. Tabii tabii. Kim için deriz bunu? Jesus. Vallahi ben şundan e... dolayı kafamda soru işareti var Gürcan. Portekiz'den sadece Brezilya'ya gitmiş. Ha Portekiz Brezilya. Aynı şey. Doğru Avrupa. Yabancı ülke çekmemiş. Bir de şeyi de var. E, Kat Katar'ı da var. Ya tamam bak. Ya, bir şey söyleyeyim. Ka Katar'ı var diyorsun. Avrupa, Avrupa Avrupa'sı yok. Avrupa'sı yok. Bu kadar winner dediğin hocanın bugün birçok hoca bak Mourinho da Portekizli. Ama Engin nerelerde şey. çalışıyor? Tamam. ya yani birçok Portekizli hoca Dışarıda mesela Avrupa'da başarılı olmuş, kendini kanıtlamış Türkiye'deki Portekiz'e gelen hocalar başarılı olamadılar ama Avrupa'da başarılı olmuş Portekizli Le hocalar iyi, var. Iyi bir konu, bu risk bir anca. İyi bir konu. Zaten Türkiye'de problem sahada değil. Yani az çok e, teknik direktörlerin e, ne idman yaptıracakları ya da oyun felsefelerini, oyuncuları nasıl benimsedecekleri, bunların idman dirilleri. İşte kondisyon yöntemleri. bunlar yapılıyor zaten ekipler arasında. Ama süperlik iklimi dedi, dediğiniz zaman istediğin kadar iyi antrenman yaptır. İstediğin kadar iyi taktik de İstediğin kadar takımını iyi, iyi hazırla. Çıkıyor bir tane hakem arkadaşımız. Bir, bir yorum yapıyor. Ertesi maç bir daha yorum, yorum yapıyor. Ondan sonra futbolcunu oynatmakta zorluk çekiyorsun. Niye koşacağım ki diyor. Bu adam bana çalmıyor. Gelecekler beni kıtır Yok, kıtır o kadar değil e, Gülüşen. gene yiyecekler diyor. Abi, ne ye, alakası var? Fenerbahçe bak, İsmail Kartal döneminde ne mağluptu. Bir mağlubiyetin dışında yapma. Şampiyonla oynamıyordu ama. Bir dakika, bir dakika, oynamıyordu. Bir şey Bak, söyleyeyim. Şampiyon er, olursa, Ersin, bunu böyle değerlendirirsek Ersin, Ersin, bir, yanlış Ersin, olur. Bir tamamlasın Ersin, abi Gürcan abi Ersun Ersun Ersin, Ersin, ya. Ersin, Ersin Yanal'la yana, yana, birlikte e, yola çıktıklarında 7 maçta 3 puan aldılar. Ya. Yedi Niye maçta 3 puan. yanlış dediniz abi? Bak yanlış dememin sebebi şu. Bugün eğer kalkıyor Beşiktaşlı oyuncular İsmail Baleren İsmail için maçtan sonra bize dokunuyor. Yaklaşım mükemmel diyorlarsa. İsmail Kartal için Fenerbahçe oyuncuları aynı şeyleri söylüyorsa evet Trabzonlu oyuncular Abdullah Avcı için söylüyorlarsa futbol sadece teknikle e, taktikle çalışılarak kazanılacak bir olay değil. Bu işin duygu yönü de var. Doğru. O takımı kucaklamak, aile ortamını yaratmak aidet duygusunu önce teknik direktör ...kendini isteyecek bunu da sonra oyunculara hissettirecek. Örnek Abdullah Avcı. Bunu örnek, hoca. E, tamam yani bunu yapamadıktan sonra Jorge Jesus için Winner hoca neye göre diyoruz mesela? Biz A, A planı diyoruz. Portekiz'e göre söylüyoruz. Brezilya'ya göre söylüyoruz. Ama neden bu kadar bir Jorge Jesus gibi bir marka yüksek bir teknik direktörü... Manchester United veya Chelsea veya bir başka kulüpler atıyorum yani Paris'ten bu ayardaki Germen. adlar niye mesela gel dememişler? Onu söylemeye çalışıyorum. Belki de demişler. Gelmemişler. Ben. Bence bunları elinin tersi edecek bir adam ben, değil. Yok yok. Ben sana Fenerbahçe bile düşünürken yok, diyor yok. ki Brezilya mi takımı çalıştırır mıyım? Aynı dili konuşacak. Acaba Brezilya gitmeliyim diye. Levent abi. Yani e, adam zaten e, 67-68 yaşında. tamam yani. yani ve e, bu, bu anlaşmanın yani avukatın bugün bu hafta içinde gelmesinin tek nedeni Flamengo'yu beklemesi. Flamengo'nun hocası olmak istedi. Bir de böyle to, to, bir ikilem yani olur hı? mu ya? Tolga yönetmen. Marcelo da getirecek diyorlar diyor işte Brezilya ya. E, Jesus için Marcelo'yu. Ya öyle Real de bir kaptanı. Öyle tabi. Öyle de bir şeyi var diyor mesela. Anlatamadım. Tabii ki olur ya. Böyle bir, var bir var yani. böyle bir futbol havuzu vardı. Abi geçici onlar. Marcelo Marcelo. Tamam sen transfer dosyası yapıyorsun. Yap da Marcelo'ydu. Suarez'di. Şuydu yani yaşları son transferini yapacak oyuncuyu artık Fenerbahçe kulübü almayacak kardeşim. Abi demedi mi Ali Bey? Tamam. Şey Aziz Yıldırım. Kulağı çınlasın. Tamam Aziz Bey diyebilir. Benzema var al. Boşta. De. Benzema demedi ya. Benzema şey. dedi. Yok. Karim Benzema dedi. Sol beki dedi bir de. Değil mi? Hatırla Tolga. Şeyi söyledi. Neyse. Ali Marcelo dedi. Ali, Ali, Marcelo da dedi Ali Bey, Bey, Ali Bey almayacak kardeşim. Hayır, tamam. Söyledi. Tamam. Son transferini sen koçsun evet. dedi. Hı -hı. Git bunları al dedi. Bir sürü isim saydı. Tamam. Ben şunu söylemek istiyorum. Bak, bunu böyle değerlendirmiyorum. Hedef şampiyonluksa bu süreç için sen demedin mi Trabzon takımı için yaşlı takım diye? Evet. E tamam. Trabzon takımı belki ileride bunu Abdullahcı bilmiyor mu oyuncunun kapa 34 yaşındaki Hamski alıyorsan onun tecrübesinden bir sezon için faydalanıyorsun. Çünkü Trabzon'un şampiyonluğa ihtiyacı var. Bu süreçte yaşlıya genceye bakmıyor. Genci Sarp, de oynattı, evet, yaşlı oynattı. Evet. Eğer ki Suarez Türkiye'de çok iş yapacak, iş yapacaksa, Marcelo gibi bir deneyim sana katkıda bulunacaksa, diyorum başka bir oyuncu e, kalkıp da sana bulunacaksa, bunları yönetebiliyorsa, Jorge Jesus ister. Sen bunlar hayır diyemezsin. Sey, sen kaç senedir şampiyon olmamışsın. 8 sene oldu herhalde. Seni söyledim bir laf yani, Elmam derli yani, Galatasaray. Allah aşkına. Galatasaray takımı bak. İki tane iş var. Ben bu yüzden eleştirdim Galatasaray'ı. Yani konudan konuya geçiyorum. Yo, Adnan Polat dönemi takımını dağıtmışsın. Sıfırdan bir takım yapmışsın. O takımdan Arda Turan gelmiş. Devre, sezon başında da başlamadan lig gitmiş. Sevgili Gürcan. E, ee, baktın Ebu Eden Riere, Riera'ya. Hakan Baltay'dı o zaman. Urfa Semi Gökhan Zan vardı. E, Servet vardı. Kaleci Mustara. Selçuk Melo, Engin. Elman der Emre Kılıç yeni bir takım yaratmışsın. O takımda şampiyon olmuşsun. Niye? Galatasaray takımı şampiyon olmuyor bir dönemdir. Galatasaray takımının geçen sene senin söylediğin gibi şampiyonluğu kaçırmış olan takımını sıfırlamasının anlamı yoktu ya. Sıfırlamasının anlamı yoktu. Yaş da geçiyor. Evet kaldı. Neyin devrimi oldu? Galatasaray sınıfta kaldı ya. Hangi devrimden bahsediyorsun? 26,5 milyon yürü gömdün bu oyunculara karşılığı 13. geldi ligde sana. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Yani şampiyonluk yaratacak oyuncularla bu tecrübeyi taşıyabilecek, bu havayı götürebilecek, bu baskıyı kaldırabilecek oyuncuları transfer etmek kadar mantıklı bir şey yok. Jorge Jesus buraya oyuncu yetiştirmeye gelmiyor kardeşim. Sen de A+ Jorge Jesus'u Ali Koç olarak buraya getiriyorsan bana oyuncu yetiştirmeye getirmiyorsun. Ben şampiyon olmak istiyorum diyor. O zaman bu lafı istiyorsan, bu lafın arkasında ve bu lafının değer kazanmasını istiyorsan o zaman Jesus sana sövücü oyuncuları alacaksın. Almıyorsan Jesus buraya gelmez. Haksız mı? Haksız. Gürcan abi. Tabii ki haksız. Salt haksız mı? Salt. Ya da haklı ha. olduğu tarafa ha, ha. hiç mi yok? Le, Levent abi e, bypass kısa yolu söylüyor. Evet Tabii canım yani. Kısa yol. Levent abinin söylediği kısa yol. E, kısa yollar avantajlıdır abi. Avantajlıdır ama maliyeti 40 milyon eurodur sana. Tamam mı? E, 10 milyon zaten hoca. E, 4 senedir kaç para harcamış Ali Bey? Zaten konuşmak istediğim mevzu Harcama limitlerine geldiğin zaman. Şimdi e, pazartesi günü açıklayacağım dedi. Ali, Koç. bugün pazartesi değil mi? Herkes 19.07'ye kilitlendi. Açıklama oldu mu? Olmadı. Olmadı abi. Biraz önce size dinamikleri anlattım. İsmail Kartal tarafını, öbür tarafı. Yani burada çok zor bir seçim. Ali Koç şunu düşünüyor. Düşünmemesi mümkün değil. Ben bu ekibe 7 milyon euroyu, 10 milyon euroyu verdiğim zaman benim transfer için geriye ne bütçem kalacak? Ya da elimdeki takımı finanse edebilecek miyim? Çünkü işin ucunda hapis var, hapis. Yeni yasa ile birlikte. Artık e, herkes çok dikkat etmek zorunda. Yeni yeni yasa şunu söylemiyor. E, yu, bütçeni 10 milyon euro yaptın, 10 milyon euro harcadın tamam demiyor. 10 milyon euro bugün TL ne kadar? Bir sene sonra TL ne kadar? Senin bütün gelirin TL ile. O, evet. o o açığı borç borç olarak sayıyor. Geçmiş yönetimlerin yaptıklarını borç olarak sayıyor. Sen yani bugün Bugün e, abi, yöneti yönetici yönetici ben... olmak, başkan olmak bir, bir kulüpte bu mali konularda o kadar bir e, kuyumcu terazisi hassasiyeti getiriyor ki hapis var sonunda. Ama Fenerbahçe taraftar diyor ki ekonomik olarak Sayın Başkan bu işi kıvıracak. Biz buna inanıyoruz diyorlar. Mesela şunu diyorlar. engelliyorlar. Yasa gereği şeyde diyor ki Levent masa, abi. Masa kasa kolaylığını sağlayamazsın. Tabii. Niye Fener sağlaması kardeşim? Fenerbahçe'nin son, şans Fenerbahçe son şansı diyor şampiyonluk için.